Şimdi Sednaya zindanında hala yakınlarından bir iz arayan insanları gördük. Ama sadece Sednaya değil ki. Öyle zindanlar, öylesine insanlık dışı muamelelerinin yapıldığı cezaevleri vardı ki Suriye'de. Mesela Lazkiye'ye gidelim. Lazkiye'de de on üç yıldır süren iç savaşın sonucu bir karakol, aslında bir siyasi büro, işkencehaneye çevrilmiş. Arkadaşlarımız Yunus Emre Demirkaya ve Mehmet Kayahan da gittiler, o işkencehaneyi görüntülediler. Şimdi izleyeceğiniz görüntülerde hala acı ya da kan görebilirsiniz. Tabii biz görüntüleri bozuyoruz bazı yerlerde. O bozduğumuz yerlerde inanın bana insanın tüylerini diken diken eden ayrıntılar var. Bakın arkadaşlarımız bir başka zindanda, bir başka işkencehanede Esad rejiminin izini sürdü.
Bir kasa.
İçerisi harabeye dönmüş, nefes almak bile zor. Yıllarca yüzlerce mahkum bu binada tutuldu. Lazkiye'deki o işkence merkezini T V yüz ekibi böyle görüntüledi.
Evet, an itibariyle Lazkiye'de bir binanın içerisindeyiz. Bu bina neresi? Esad rejiminin zamanında siyasi büro olarak kullandığı ve muhalifleri sorgulayıp yargıladığı bir nokta. Şimdi giriş katından kameraman arkadaşım Mehmet Kayahan'la birlikte aşağıya, yani zindanlara ineceğiz. Burada çok fazla sayıda tutuklu kaldı seneler boyunca. Lazkiye gibi merkez bir şehirde siyasi büronun alt katında bir zindana açılan kapıdan geçiyoruz. Bakın bu kapı, içerisi zifiri karanlık ve ilerlemeye devam ediyoruz.
Esad rejimi yıkıldı. Hapishanelerdeki şiddetin boyutu ortaya çıktı. T V yüz ekibi Lazkiye'de rejim zamanında siyasi büro olarak kullanılan binaya girdi. Görüntüler tutuklulara yapılan insanlık dışı muameleyi bir kez daha gözler önüne serdi.
Sağlı sollu gösterelim. Bakın onlarca kapı var. Burada suçlu suçsuz Esad muhalifi onlarca Suriyeli aylarca işkence gördüler. Bu soğuk duvarların arasında yaşamaya çalıştılar. İçeride çok ağır bir koku var.
Devrik Baas rejiminin farklı dönemlerinde psikolojik ve fiziksel işkence her geçen yıl katlanarak arttı. İşkence merkezlerinden biri cezaevleriydi. Lazkiye'de rejim zamanında siyasi büro olarak kullanılan bu binada onlardan sadece biriydi.
Alabildiğince hücre. Burada günlerce, aylarca, belki de yıllarca insanlara işkence edildi.
Şu kadar bir alan içerisinde yaşamaya çalıştılar. Hayata tutunmaya çalıştılar. Bir tuvalet yattıkları yerin yanı başında ve bu hücreler onlarca Suriyeliye ne yazık ki mezar oldu.
T V yüz ekibinden Yunus Emre Demirkaya ve Mehmet Kayahan, Esad rejimi döneminde yıllarca işkencehane olarak kullanılan zindanı görüntüledi. Görüntüler işkencenin boyutunu gözler önüne serdi.
Zifiri karanlık, yerin altında tünel gibi inşa edilmiş bir zindanın içerisindeyiz. İnsanlıktan utandıran bir manzara ne yazık ki.